Bir video sorumuz var, soruyu görelim.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar Sayın Hocam. Pazardan 3 kilo barbunya aldım. Yarısı böyle çürük, çarık çıktı ya hocam. Kul hakkı, bu pazarcılar nasıl ödeyecek kul hakkını? Ya Rabbi, kul hakkından bahset hocam. Komşu hakkından bahset. Saat 9'da fındık kırıyorlar. Allah gündüzü neye yaratmış ya? Gündüz kırın, gece yiyin. Ya sabah namazına biz erken kalkıyoruz ya namazımızı kılıyoruz, beyim işe gidiyor. Ya kul hakkı ya bu kul hakkı sayın hocam, kul hakkından ve komşu hakkından bahsedin. Saygılarımla iyi günler hocam.
Teşekkür ediyoruz. Evet, pazardan aldığım barbunyanın yarısı bu şekilde çürük çıktı demiş. Onları da çekmiş, yollamış bize izleyicimiz.
Diyor ki barbunya aldım. Yani bu bütün pazarcı esnafını siz böyle yapıyorsunuz demek değil. Ama böyle yapmak doğru değil. Bakın men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan, bize hile eden bizden değildir.
Bizde değildir.
Öyleyse bunun hesabı var. Dediği gibi hanımefendi de dediği gibi bu kul hakkı ya. Allah'ın Resulü bu kul hakkı mevzunda öyle titizlik gösteriyor ki düşünün ömrünün son günlerinde Hazreti Ali Hazreti Fazlı'nın kolları arasında ashabın huzuruna çıkıyor. Ashabım, sizden ayrılacağım için mahzunum. Rabbime kavuşacağım için neşeliyim. Ashabım, bugün içinizde bana karşı en sevgili olan, şayet bende hakkı olan varsa lütfen gelsin bu hakkını alsın. Beni üzerinde kul hakkı olarak Rabbimin huzuruna gitmeme sebep olmayın. Rica ediyorum. Kimin hakkı varsa, kimin malını aldıysam işte malım. Kimin sırtına vurduysam işte sırtım. Ya Resulullah canımız feda, bizim ne hakkımız olur filan. Bu ikram değil ashabım bana, bu ikram değil. Ola ki hakkı olan vardır, lütfen gelsin alsın. Sahabeden biri diyor ya Resulullah siz bir zaman emir buyurdunuz, şuraya 3 dirhem verin diye. Ben sizin adınıza verdim, o tekrar bana ödenmedi. Fazlı derhal onu öde. Yani Allah'ın Resulü bakın ömrünün son saatlerinde ashabın huzuruna çıkıyor, bunları söylüyor. Sizin içinizde bana karşı en sevgili olan hakkı varsa gelip hakkını alandır. Yani bakın bu kul hakkı ihlalidir. Bunun hesabı ağırdır. Bunun hesabı ağırdır.
Etedrûne menil müflis, iflas eden kim biliyor musunuz? İflas eden ya Resulallah bir zarara bir ziyana uğrayıp da serveti samanı elinden çıkana iflas etti denilir. Hayır, hayır. O değil. İflas, gerçek iflas şudur. Yani birinin malını almış vermemiş, birinin dövmüş, birini rahatsız etmiş. İşte bu kişi Allah mahkemesine gelir ve bu sevaplarını verir, karşılamaz karşının hakkını ve onun günahları da buna yüklenir. Sümme turuha finnâr ve cehenneme sevk edilir. İşte iflas budur. Gerçek iflas ebediyet iflasıdır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Diğeri de fındık kırıyor adam diyor sabah namazı.
Gecenin bir vakti.
Yani şimdi ama hakikaten o kişi bundan rahatsız olur fındık kırarken. Adam belki uyuyacak, uyuyamıyordur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyuhsin ilâ câri. Allah'a ve ahirete imanı olan komşusuna sıkıntı vermesin. Allah'a ve ahirete iman olan komşusuna iyilik etsin. Bakın bir Maun diye bir sure var. Çoğumuzun ezberindedir bu mübarek sure.
Evet.
Ve yemne'ûnel ma'un. Komşu hakkından bahseden bir suredir. Yani komşunun ihtiyaç hissettiği alet, edevatı vermeyene de veyiller olsun.
Ayet.
Yani ayet-i kerime Rabbimiz öyle buyuruyor. O yüzden Muhsin Bey biraz önce sizinle konuşuyorduk. Batı dünyasında gece bir komşu diğerini rahatsız eder mi?
Mümkün değil. Biz bu reklam arasında <laughs> hocamızla sohbete devam ettik.
Etmez.
Bu barbunya işte izleyicimizin yolladığı soru üzerine. Hakikaten hocam yıllarca siz de bulundunuz. Ben de yurt dışında bulundum. Ya bu tür kul hakkı ihlalleri olmuyor be hocam. Olmuyor.
Olmuyor.
Başka dine mensuplar ama hassaslar bu konularda. Yani gece 8'den sonra kimse kimseyi rahatsız etmiyor, gürültü olmuyor.
Demek ki bu bir eğitimdir. Okullarında mı verildi? Nasıl olduysa, halbuki bizim de bu kul hakkı meselesi çok önemli bir konudur. Biz de işte bakın değerli milletimize bu hassasiyeti göstermelerini hatırlatıvereceğiz bize düşen de bu kul hakkıdır bu.
Kul hakkı. Evet.
Yani komşuyu rahatsız etmek, komşunun müsaadesini alalım, eğer müsaade ediyorsa yapalım. Ama komşu belli ki bundan rahatsız oluyor. Komşu bize böyle yapsa biz bundan rahatsız olmaz. Bir hanım bana dert yanıyor hocam. Dul bir kadınım. Bir de kızım var yanımda, öğrenci.
Ben diyor zemindeyim. Üstümüzde 3-4 tane erkek kalıyor. İnanın atlar bu kadar tepişmez herhalde diyor. Ya ben itiraz etsem belki daha beter yapacaklar. Ben ne yapayım? Satsam satamıyorum.
Ya.
Başka yere gideyim gidemiyorum.
Ya.
Uyuyum uyuyamıyorum. Bu kul hakkı değil mi? Bakın şu kocasını kaybetmiş bir kadın, yanında da biricik kızı ama üst kattaki adamlar atlar tepişse herhalde bu kadar tepişemez diyor ya.
Ya. Allah Allah.
Bu komşu rahatsızlığı değil midir? Kul hakkı değil midir bu ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.